Ben onu fazlasıyla Grealish'e benzetiyorum. Şimdi ise kartal pozu ile izliyorum. Lafı uzatmaya gerek yok. Ablacım, Jota Silva diyorum. Arif Sevimli'nin Rafa Silva repliğine alıntı yapmamak olmazdı. Jota Silva 3 yıl önce Portekiz 2. Ligindeydi. Sadece 190 bin euro bedelle Vitoria'ya transfer oldu. 15 gol 7 asist yaptığı sezonun ardından Premier Lig'e uçtu. 7 milyon euro ödeyen Nottingham'da saç bandı ve imajıyla bir de lakap buldu. Jack Grealish'in ikizi. Geçtiğimiz yıl Nottingham'ın yükselişinin başrollerinden biriydi. Neredeyse kulübenin hücumdaki her nokta için alternatifiydi. Tam bir joker olarak 38 maça çıktı, 5 gol atıp 3 de asist yaptı. Daha çok sağ kanatta oynasa da sola da aşina. Beşiktaş'ın Çerni ve Cengiz'e de sahip olduğunu düşünürsek solda kullanılacağını görebiliyoruz. 1.79 boyunda dikine süratle giden, rakip savunma delici bir oyuncu. Vitoria'da da Nottingham'da da kontra temelli takımlarda oynadı. Bu sebeple süratini de fazlasıyla gösterme şansı buldu. Beşiktaş'ta geçtiğimiz yılı hızlı çıkışlarla daha çok denedi ama özellikle Sergen Yalçın'la birlikte daha çok topa sahip olan, oyunu rakip alana yığan bir takım izleyebiliriz. Bu da Jota Silva için bir challenge olacak. Kariyerinin en verimli günlerini kontra ve ani çıkış üzerine inşa eden Portekizli, kapanan, onu geri çekilerek karşılayan takımlara karşı da başarılı olursa yeni bir başarı kilidini açmış olacak. En önemli başlıklardan biri de sakatlık sorunu olmadan geliyor. Kariyerini bu noktada başı ağrımadan kendisine çok iyi bakarak geçirmiş bir isim. Takımda Rafa Silva ve João Mario hemşerilerinin oluşu adaptasyonu da hızlandıracaktır. Nottingham neden bu transfere izin verdi sorusuna gelince, İngilizler yazın onun mevkiine Dan Ndoye ve Bakwa transferleriyle toplamda 77 milyon euro harcadı. Dolayısıyla Jota için forma şansı iyice daraldı. Transfer detayları taraftar nezdinde en soru işareti konu. 3 milyon euro kiralama, 17 milyon euro zorunlu hale gelecek opsiyonla Jota Silva kadroya katıldı. 26 yaşına yeni girdi Jota Silva. Totalde 20 milyon euroyu bulabilecek bir paket hayli yüklü. Ki gelecek sezon Orkun'un da 25 milyon euro daha bonservis ödemesi olacak. Bu yüzden oyuncudan beklenti hiç de düşük olmayacak. Günün sonunda Beşiktaş'ta kanat rotasyonu net bir şekilde kanayan yaraydı. Çerni, Cengiz ve Jota ile ciddi bir pansuman yapıldı. Bu isimlerin Rafa ve Tammy Abraham'la uyum sağladığı durumda gerçekten rakibin başını ağrıtacak bir rotasyon. Sergen Yalçın'ın Larin ve Ghezzal'den aldığı kanat katkısını da unutmayalım. Orkun'un da hareketli kanatlarla kendisini yukarı taşıdığını hatırlayarak meraklı gözlerle kemerlerimizi bağlayalım ve yeni hattı izlemek için arkamıza yaslanalım.